Git.
Bakalım.
Merhaba. Bugün sizlerle evde kala- kaldığınızda, özellikle bu dönemde en en güzel şeylerden yaptıracağız. Biraz egzersiz. Hadi.
Merhaba.
<laughs>
Evet, nasıl bir egzersiz yapıyoruz küçük hanım?
Squat.
Squat yapıyoruz. Bizim spor yapmamızı sağlayacak unsurlardan biri de tabii ki çocuk. Hoppa. Hadi bakalım.
Dikkat et.
Evet, başlayayım mı? Başlıyorum.
Bir, iki, üç.
Oh.
Bir, iki. Bakalım kaç tane yapacağız. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hadi baba, yapabilirsin. On iki, on üç, bilmiyorum.
Kaç tane yapacağız kız?
On dört,
Bilmiyorsunuz.
on beş, on altı,
Tamam. yirmi yeter mi?
ha, on yedi. Hadi baba yapabilirsin. On sekiz, on dokuz, yirmi.
Ah.
Yaptık.
Hadi bakalım. Tavsiye ediyor musun bunu?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Kapat videoyu.
Bay bay.